Hikaye 2.74 neresi, 2.59 neresi? Birkaç konunun altını aynı anda çizmek istiyorum. Şöyle bir iki şuraya koyalım burayı 2.74 diye de düzeltelim burayı. 2.74'ten aşağı gelmiş olduğumuz seviyeye bakıldığında kabaca %5'e yakın bir gerilemeden bahsediyoruz. Şurası 2.74, yaklaşık olarak Mayıs ayının 6'sı. Burası da 2.63'lü bir seviye, daha doğrusu 2.59'luk seviye, %4.67'lik bir değer kazanımı Türk lirasının dolara karşı ya da dolar TL'de %4.6'lık düşüş.
2.59.
Şimdi gel senin çok sık söylediğin akıllı parada benim de bir kere üzerinden geçmek istediğim birkaç şeyi bir kez daha altını çizelim. Bir, dolar endeksi 100'den 93'e düştü. Tabiri caizse attan düşmüşe, eşekten düşmüşe düştü ve bu noktada dolar TL'de, daha doğrusu Türk lirası da aynı rüzgara kapılmış gibi gözüküyor. İki, bu kapılma daha evvelki seferlerde olmamasına rağmen, bu kadar yüksek oranda olmamasına rağmen son 10 günde, son bir haftada Türk lirası arkasında ciddi bir fark bırakarak rubleye karşı, pesoya karşı, reale karşı, aklına gelecek bütün para birimlerine karşı ciddi bir fark koyup şu an %4,5'luk son 5 gündeki getirisiyle ya da son bir haftalık getirisiyle en iyi performans gösteren kur.
En iyi performans gösteren.
Borsa İstanbul Mayıs ayının en iyi performans gösteren borsası. 2 yıllık tahvil faizlerindeki kabaca 60 baz puana gelen, 55-60 baz puana gelen ya da 10 yıllıklara daha sert aslında düşüş de, yani bonodaki rally'de en iyi performans gösteren tahvil de Mayıs ayının Türk tahvili. Demek ki Mayıs ayı Türk piyasasının ayı oldu. Pozitif ayrışma anlamında. Evet, üzerindeki ana madde benim hep altını çizmiş olduğum konu Fed'in faiz arttırımının Haziran'dan Eylül'e, hatta Eylül'den bazılarına göre Ekim'e göre ilerletilmiş olması, ötelenmiş oluyor olmasının dalgaları geliyor. Ama hemen şu soruyu sormak lazım. Benzer dalgalarda ben negatif ayrışacağım arkadaşım, şu an hiç bunlara bakamam diyen Türk piyasasının bu sefer hiç gözünün yaşına bakmadan buna çok sert girdiğini görüyoruz. Alt kıvrımlarında cevap A. Türk varlıkları üzerine çok ciddi bir negatif baskı vardı. Seçimle ilgili, başka konularla ilgili. O yüzden herhalde bunlar çözülmüş olmasa dahi ya da bunlarla ilgili net cevap alınmamış olsa dahi panikledi yatırımcı ya da daha doğrusu piyasa bu konuda bir dakika ya burada çok fazla shortta kaldık diyerek onun kapanması oldu. B, evet bu doğru ama seçimlerle ilgili bazı yatırımcıların beklentilerinde ya da bazı yatırımcıların seçim sonuçlarına atfetmiş oldukları risklerde bir değişim oldu. A ve B'nin oranı bilmiyorum ama bunun açıklaması bu olsa gerek.
A, B buçuk yani ikisinden de biraz biraz ama A belirgin yani hani özellikle tabii ilk hareketi tetikleyen başlangıç kısmında bence B'nin yani seçim sonuçlarına ilişkin anketlerin bir miktar etkisi olabilir.
Gibi.
İlk tetikleyici hareket 2.69-2.65 arasındaki hareket belki. Fakat 2.65'ten sonrası perakende satış verisiyle gerçekten tüm dünyadaki fiyatlama ve burada hani hakikaten biraz da fazla darbe yemiş olan Türk lirasının önündeki Engel kalkınca hani açın Türk lirasının önünü dediğiniz anda hakikaten çok ciddi bir fiyatlama gördük ve aslında belki uzun süredir de herkesi tedirgin eden bir fiyatlamadan nispeten daha sakin, herkesin daha makul karşılayabileceği bir noktaya gelmiş oldu.
Önünü. Evet, yani mesela şu an yatırımcıyla konuştuğunda
Gerginliğini biraz atmış gibi görünüyor en azından.
öyle gözüküyor ve şey diyor, yani sonuç itibariyle bir yandan biz Fed'in hızlı bir şekilde faiz artıracağı ihtimali, bir yandan sermaye piyasasına duyarlılık anlamında Güney Afrika ile beraber en kırılgan olan ülke olma özelliği, bir yandan seçim sonuçlarıyla ilgili belirsizlikler üçü bir araya geldiğinde gerçekten ne düşen petrolün ne güçlü kamu mali tablonun bile gözümüze görünmemişti. O yüzden ilk 4 ayda hiç gözünün yaşına bakmadan Türk varlıklarından uzaklaştık, sattık. E peki kardeşim ne oldu şimdi alıyorsun?
Bir hafta önce 800 milyon dolarlık bir bono satışı var.
Ha işte mesela
90 milyon dolar hisse senedinde satış var. 8 Mayıs haftasında.
en enteresan olan da o. Yani bu momentum değişimi gerçekten son bir haftanın hareketi. Yani bir hafta öncesine kadar aynı şartlar yoktu da bugün mü var sorusu çok soruluyor. Benim oradaki söyleyeceğim <laughs> evet, benim orada söyleyeceğim konu mesela Wall Street Journal'ın yapmış olduğu araştırmada olduğu gibi Eylül ayına %63 galiba yanlış hatırlamıyorsam, Ekim ayında da %15'ler civarında bir faiz artırım beklentisi ve büyük oranda ekonomistlerin Eylül-Ekim'e sarkan bir faiz 72 mi?
İşte bugün var gibi görünüyor. %72 galiba.
Pardon, 72'ye 12 gibi bir şey olması lazım.
72 olması lazım. 12 öncesi 72 Eylül, daha sonrası geri kalanı.
Ekim'de ne kadar biliyor musun onun tam dağılımı?
Ekim yazmıyor da devamında yani 84, geri kalanını 16 vermişti.
Devam diyor. Peki. Yani %72'ler civarında Eylül ayına konsantre olmuş bir faiz artışı ihtimali ve daha buna yaklaşık bir 4-5 ay var. Bu 4-5 ay içerisinde %10'lardaki bir tahvil faizi, 2.70'lerdeki bir kur, 2.90'lardaki bir sepet kur ve işte diğer varlıklara bakıldığımızda hani bunun birçok riski fiyatladığını düşünüyoruz diye düşünen yatırımcı olabilir. Ama bir de hikaye şuraya bakalım. Mayıs ayının mesela hani bu işin ne kadarı yurt dışı, ne kadarı değil konusuna bakmak için burası 5 Mayıs. Şurası işte bugün 15 Mayıs. Şu aradaki 10 gün içerisinde bu Fed'in Aralık vadeli kontratı. Fed vadeli kontrat Aralık 2015. Aralık vadeli kontratta bile çok sert bir gerileme söz konusu. Yani Aralık vadeli kontrat şu an 0.30'lar diyor. Yani neredeyse aslında bir tane faiz artırımı fiyatlıyor vadeli kontratlarda. Yani bir şekilde bize yurt dışından gelen güçlü hava bu sefer Türkiye'nin yılbaşından beri olan makus talihini kırmış gibi gözüküyor. Burada şimdi soru, bu süreç her gün dolar endeksi gerilemeyeceğine göre bundan sonra artık bu seviyeler yataya gireceği düşünülecek olur ise Biz o ihtimal üzerinden gidelim.
Öyle mi peki?
93'ler seviyende yataya girecek ise biz bu negatif ayrışmayı daha kapatır mıyız? 2.60'dan 59'a indiysek 55'lere gerileyebilir miyiz? Örnek. Endeks 90 bin üzerine atar mı? Örnek. Ya da 2 yıllık tahvil faizi 9,5'lardan 9'a gelir mi? Ya da B ihtimali arayı kapattık. Bundan sonraki süreçte seçimlere 3 hafta kala daha da fazla insanın kafası değişmediği sürece, aklındaki fikirler değişmediği sürece seçimlere kadar bu hikaye ötelenir mi?